Evet, görüntüde bir perdede bir şey izliyorsun, doğruymuş gibi geliyor. Ama ben sonuç olarak söyleyeyim, bir simülasyondan ibaret. Beyinlerimiz aldatıyor bizim. Kalbimiz çalışırsa, kalp öne geçerse beynin aldatmacası durur. Ama bu şartlarda hepimiz hususi manada özel olarak dizayn edilmiş beynin aldatmacasına kanıyoruz. Ve akıllarımızı o yüzden ilahlaştırıyoruz. Cenab-ı Hak da diyor ki aklınızı ilahlaştırmayın, ilah benim diyor. Kendinizi tanrılaştırmayın, Allah benim diyor. Kendi bilginizi de ilahlaştırmayın diyor. Asıl bilen de benim, alim de benim diyor. Biz insanoğlu enteresan bir şeyiz. Niyazi Mısri'nin deyimiyle tırnağın üzerinde bir damla su görüp ummanı arzuluyoruz. İşte hakikate erenler, hakikate erdiyse bir kimse, onun sual de cevap da mahvoldu gitti. Hakikate erdiyse, hakikat okyanusunda kulaç atıyorsa, onun için o hatadan da kurtuldu, doğrudan da kurtuldu. Bak, dikkat edin. Hatadan da kurtuldu, doğrudan da kurtuldu. O yüzden o artık hakikat deryasında kulaç atan kimseler için kalplerine gelen varidat önemlidir çünkü. Kalplerine gelen tecelliyat önemlidir. Hızır kıssasını unutma hiç. Musa'ya göre hataydı, Hızır'a göre hakikatti. Musa'ya göre Hızır çocuğu katletti, öldürdü, katil oldu. Hızır'a göre o çocuğu öldürmekle çocuğun annesine babasına merhamet, lütuf, ikram oldu.